Çünkü çok değerli hocalarımızdan ve arkadaşlarımızdan ayrılıyoruz. Seviniyoruz çünkü bize öğrettiklerinizi öğretme gayreti ve heyecanı içindeyiz. Umuyoruz ki bize kazandırdığınız bu ilahiyat ruhunu yaşayıp yaşatma yolunda çabalayacağız. Bunu yaparkenki anlayışımız, misyonumuz insan kazanmak ve insan yetiştirmek olacaktır. Diyor ya, bir gün sonrasını düşünüyorsanız bir tohum ekin. Bir yıl sonrasını düşünüyorsanız bir fidan dikin. Ama yüz yıl sonrasını düşünüyorsanız bir insan yetiştirin. İşte bu anlayışla İslam'ın batmayan güneşin ışığıyla yeni fidanlar yetiştirmek için gayret edeceğiz. Biliyoruz ki zaman bizdedir, mekan bize emanettir ve emanete riayet etmek İslam'ın gereğidir. Emanet ehline verilir. Önce kendim ve bizler bu emanet için ehil kimseler değiliz. Bu emaneti yüklenirken kendimize ve benliğimize güveniyor da değiliz. Yegane güvencemiz, dayanağımız, bizi bu yola sevk eden Cenab-ı Hakk'ın fazlına ve lütfuna itimat ediyoruz. Mezun olduk. Ancak eğitim ölene dek devam eden bir süreçtir. Hani sevgili Peygamberimiz buyuruyor ya, bildikleriyle amel edene bilmedikleri öğretilir. İşte bizi bu süreçte olgunlaştıracak ve ileriye taşıyacak olan bildiklerimizle amel etmektir. Huzurunuzda bana bu süreçte destek olan aileme teşekkür ediyor. Beni bu yola teşvik eden merhum babama Allah'tan rahmet diliyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize saygı ve şükranlarımı arz ediyor. Konuşmamı şu ayeti kerime ile bitiriyorum. De ki, ey Rabbim ilmimi arttır.